Merhaba dostlar, yoruma kullanıcı adını yazıp abone olan kişilere takipçi göndereceğimi söylemiştim. Hemen kendisinin hesabına geldiğim zaman beş yüz altmış yedi takipçi var ve sayfayı yenilediğim zaman gördüğünüz gibi hala beş yüz altmış yedi takipçisi var. Birazdan yüz adet takipçisi artacaktık. Peki bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Acil sosyal nokta com sayesinde yapıyoruz. Beni kesinlikle iyi izliyorsunuz. Şimdi sayfayı tekrardan yenilediğimiz zaman kanıtlı olarak takipçinin hemen arttığını görebiliyorsunuz. Bu kadar kısa bir sürede arkadaşlar kendisinin takipçileri artıyor. Sizler de yorum atın, abone olun, like atın. Bu şekilde size de takipçi göndermeye devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi buradan siteye geldiğimiz zaman size işlemleri nasıl yapacağınızı göstermeye çalışacağım. Beni iyi izleyiniz. İlk olarak Instagram'a geçmeden önce TikTok arkadaşlar canlı yayın özelliğini aç-, açabilirsiniz ve para kazanabilirsiniz. Yani TikTok'tan böyle takipçi satın alırsanız ne olur, canlı yayın özelliğini açarsınız ve para kazanırsınız arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar Instagram'a geldiğimiz zaman şimdi nasıl yapıyoruz hemen size anlatıyorum. Beni iyi izliyorsunuz. İzliyorsunuz. Fiyatlar çok ucuz. Sen şimdi bin adet takipçiye on beş lira alıyorsun ama on beş liraya gidip bir cips alamazsın. Ha cips alsan bile o bitiyor zaten ama bin takipçi bitmiyor. Hesabında bin adet takipçi duruyor. Sadece on beş lira. Yani git beş bin takipçi al, on bin takipçi al, fark etmez. İstediğini alabiliyorsun. Geliyorsun buradan satın alıyorsun, tamam mı? Satın al dedikten sonra zaten burada diyor ki tekrar gönderim yapılır. Az düşme var. Yani düş-, diyor ki eğer takipçiniz düşerse tekrardan göndeririz diyor. Sıkıntı yok diyor. Şimdi buraya geldiğim zaman örnekteki gibi kendisinin kullanıcı adını yazıyorsunuz. Yani sizin kullanıcı adınız neyse aynısını buradakini yazıyorsunuz. Ama hesabınız herkese açık olsun. E, takipçi gönderdikten sonra hesabınızı gizli yapabilirsiniz. O problem değil. Ama takipçinin gelmesi için ilk başta herkese açık olsun. Sonrasında hesabınız gizli olsun. Size kalmış yani. Daha sonrasında buradan isim soyisim. Ya bunlar pek fazla önemli değil ama bunları doğru girerseniz ne olur? E, siparişiniz doğru bilgilendirilmiş olursunuz. İşte telefon numarası falan girerseniz size mesaj gelir. Siparişiniz tamamlanmıştır. Siparişiniz şöyle oluyor. Ya da sizinle iletişime geçebilmek için böyle bir şey koymuşlar. Bunları ben sallayacağım şu anda. Çünkü video içerisinde kişisel bilgilerimi de vermek istemez kimse. Buradan devam et dedikten sonra bu arada burada canlı destek de bulunmakta zaten arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve ödemeye geç dediğimiz zaman arkadaşlar şu anda ödemeye geç diyorum ve beni Shopier'in güvenli ödeme sayfasına atıyor. Ve Shopier'in güvenli ödeme sayfasını kullandıktan sonra başarılı bir şekilde buradan ödeme yapıyorum ve sipariş tamamlanıyor arkadaşlar. Daha sonrasında ne oluyor? Takipçileriniz gelmeye başlıyor. Hemen, e, siparişiniz tamamlanmıştır diyor. Ve burada sipariş numaranın, sipariş numarası veriyor. Buradan sorgulayabiliyorsunuz. Bu kadar kolay bir şekilde takipçi arttırdık. E, hatta yani video iki dakika oldu resmen. E, güzel bir şekilde takipçi arttırdık. Like atın, abone olun. Daha fazla bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olun, like atın. Çok teşekkür, teşekkür ediyorum. Takipçi arttırmak bu kadar kolay.